Başlayalım. Şimdi bir haftadır arkadaşlar sizinle konuşuyoruz. Önce bir haritadan bakalım. Bu vurulan yerler neredeydi? Yani niye önemli? Suriye coğrafyasının hangi bölgelerinde ve ne olmuştu? Bunu tekrar bir hatırlatma yapmak gerekir. Daha sonra Hama'dan, Hama havaalanından, hava üssünden bir görüntü gelmiş ve görüyoruz ki bu görüntüde, bu görüntüyü birazdan paylaşacağım. Görüyoruz ki bu görüntüde arkadaşlar her şey yerle bir, her şey imha edilmiş. Bu görüntüye bakacağız. Bir görüntümüz daha var. Bu da T4 hava üssü. Burası da önemli ve nasıl bir yer olduğunu da bu görüntüyle görmüş olacağız. Arkadaşlar öncelikle burada daha evvel izlemiştik. Hama en solda, ortada T4 ve ortada Tedmur. Hama'dan Tedmur havaalanına kadarki mesafe 144, 150 kilometre diyelim. Yani her iki havaalanından bahsediyorum. 150 kilometre. Şimdi Türkiye hem Hama'da hem T4'te hem Tedmur'da üstlenmek istiyor. Bu gizli bir bilgi değil. Bunu zaten uluslararası medyada söylüyor. Türkiye buraya ekipman da göndermiş ve gönderdiği bu ekipmanların da vurulduğu söyleniyor. Şimdi birazdan izleyeceğimiz görüntülerde gerçekten işte bu imha edilen ekipmanlar içerisinde Türkiye'ye ait bir şeyler var mı yok mu bilemiyoruz. Fakat dikkat ederseniz Suriye'nin bir tarafından, yani batı istikametinden doğu istikametine bir askeri koridor, bir halka oluşturmak istiyor Türkiye. Ve burası Suriye coğrafyasının tam ortası ve eğer şu oklarla, yani kırmızı oklarla gördüğünüz yerler, yani birbirine yakın 3 askeri noktada Türkiye üstlenirse bu hem bu sarı bölgelerdeki Kuzeydoğu Suriye bölgesini aşağıdan etkiler hem de Suriye'nin güneyinde sirayet eder. Ve Türkiye diyor ki burası bir sınır olsun. Suriye'nin güneyinde İsrailler gelsinler. Oradaki hava sahası da İsrail'e ait olsun. Biz de şu kırmızı oklarla çizilen hattın yukarısında olalım. Dolayısıyla Kuzeydoğu Suriye'yi de biz kontrol altına alalım diyor. Türkiye'nin şu anda İsrail'e ve Amerika'ya sunduğu teklif budur. Bu teklif görüşülecek, kabul edilecek mi, edilmeyecek mi? Ama pratikte İsrail'in bunu kabul etmediği zaten ortada görülüyor. İsrail onun için dang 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 vuruyor buraları. Ve birazdan bakacağımız görüntülerden de anlaşılacağı üzere 26-27 Mart'tan itibaren anlattığımız bu konu gerçekten de yani söylenenden ve bahsedilenden de daha ağır, daha ciddi ve sonuçları da o oranda ciddi bir konudur. Şimdi arkadaşlar ilk görüntü nerede? İlk görüntü Hama'dan.
Burası Hama Havaalanı, hava üssü, El Cezire televizyonu gidip burayı görüntülemiş ve bugün uluslararası medyada bu servis edildi. Dikkat edin. Hatta böyle yerin altına bile, yani yerin altına derken çeşitli böyle köprüler, yani korumak için çeşitli duvarların oluşturulduğu ve altına da ağır silahların konulduğu yerler var, yerleşkeler var. Böyle duvarların altına girip imha edilmiş. Bunların ne tür silahlar olduğu az çok, yani bazı radar şeyleri var, yani çok fazla anlaşılmıyor açıkçası. Çünkü hepsi imha edilmiş. Enkazı görüyorsunuz. Burası dediğim gibi Hama'nın hemen yakınındaki Suriye'nin en önemli askeri havaalanı. Yani Suriye'nin en önemli hava üssü burası. Beşar Esad zamanında da vardı ve şu anda Türkiye buraya konumlanmak, kendi hava araçlarını buraya yerleştirmek istiyor. Hatta kimi iddialara göre Türkiye buraya bazı ekipmanlar da gönderdi ve 2 gün evvelki saldırıda buradan 9 kişinin öldüğü, bu ölenlerin arasında Türk ordusuna bağlı, Türk ordusu için çalışan 5 mühendisin de olduğu söyleniyor. Bu da haber oldu. Fakat Türkiye bunu reddetmediğine göre muhtemelen reddedemedi. Muhtemelen de doğrudur. Eğer doğru olmasaydı Türkiye bunu reddederdi. Hakan Fidan'ın dün nasıl geri adım attığını dün akşamki yayınımızda anlatmıştık. Hakan Fidan Suriye'de İsrail'le çatışmak istemiyoruz falan diyor ama bu şeylerden bahsetmiyoruz. Yani biz oraya ekipman gönderdik, hava alanlarını almak istiyoruz falan, onlardan bahsetmiyor. Görüntülerin devamına bakalım arkadaşlar. Evet, burası çok ilginç bir yerdi. Az evvel baktığımız yer. Dikkat edin, bir hava şeyi bariyeri korumuşlar. Yani yukarıdan gelecek olası bir tehlike ve füzeler artık bu şeyin duvarın altından mı girdiyse, duvarın deldiyse delmiş, buradan yukarıdan deldiği görülüyor ve yerin, yani çok güçlü bir istihbarat gerekiyor bunun için ve hepsini imha etmişler. Bu arkadaşlar Hama Havaalanı. Pardon, yanlış resmi getirdim. Hama Havaalanı. Şu gördüğünüz en soldaki.
Hama. Hama'nın batısı ki burası Humus vilayeti oluyor. Şimdi bir diğer görüntü daha var arkadaşlar. Bu görüntü de şeyden, bu görüntü de T4. T4'ün nerede olduğuna bakalım. T4 bu ikisinin ortası, yani Tedmur, Palmyra ile Hama arası ve Hama havalanına 81 kilometre mesafede. Ve Türkiye buraya da geçtiğimiz günlerde anlatmıştık. Yani şeye bağlı, MİT'e bağlı hesapların işte biz buraya şeyler gönderdik, ağır silahlar gönderdik, işte TSK konvoyu ulaştı dedikleri yer burası arkadaşlar. Ve burayı da, burası nasıl bir yer? Havadan görüntülenmiş ve ilginçtir, Türk medyası bunu görüntülemiş ve bu işte şeyler yani enkaz görülmüyor. Nerede ne kadar vurulmuş falan görülmüyor ama aslında burada yani kişiler dolaşıyor, sağlam uçaklar var. İşte hani burada bekleyen sağlam uçak. Yani bir nevi aslında istihbarat İsrail'e bir çeşit istihbarat da vermişler gibi ve çok geniş bir coğrafya. Buraya yerleştirilecek olan, Türkiye buraya şeyleri yerleştirmek istiyor. Savaş uçaklarını yerleştirmek istiyor ve aynı zamanda Türkiye buraya, dikkat edin şu tepelerdeki çok şey radarlar, yani etkili radarlar. Bu radarlar Şam'a kadar, Suriye'nin güneyine, kuzeyine ve Ürdün sınırına kadar tesir edebilecek radarlar ve bu radarlar da buradan görüntülenmiş. Halen mesela şu gördüğünüz anten sağlamdır. Dolayısıyla Türk medyası hangi mantıkla bunu da servis etti bilmiyorum ama bunu bugün Türk medyasında gördük. Şimdi arkadaşlar durum burada böyle. Gördüğümüz üzere yani hem şeyde Hama'daki yerle bir olmuş, T4'teki ne durumda onu bilmiyoruz. Tedmur'daki ne durumda o belli değil. Fakat muhtemelen onlar da yani hem Tedmur hem T4'teki bundan geri kalan yanı yok. Yani çünkü İsrail aynı istihbarat, aynı teknik, aynı yöntemle vuruyor ve şu anda burası çok ciddi bir gerilim noktasıdır. Türkiye ve İsrail arasında tabii mesele bu hava üslerinin vurulması veya Türkiye'nin buraya yerleşmesi değil. Bunu da aşan bir mesele. İsrail bunu açık açık söylüyor. Diyor ki Türkiye burada üslenemez. Türkiye buraya askeri hegemonya geliştiremez. Buraya ağır silah yerleştiremez. Suriye'nin yeni yönetiminin de askeri hegemonyasını kabul etmiyoruz. Askeri anlamda bizi tehdit edecek herhangi bir gelişmeye biz burada izin vermeyeceğiz diyor İsrail. Ve İsrail bugün de Suriye'nin güneyinde Kuneyra bölgesinde bir saldırı yaptı. Valilik binasını hedef aldı. Kuneyra nerede diye soracak olursanız İsrail, dikkat edin, burası şu kırmızı halka içerisinde ve İsrail şu anda Kuneyra'da var.
Valilik binasını vurmuş bugün ve şu şeyde arkadaşlar, yani İsrail'in yeni girdiği yerlerde, yani Hermon Dağı'nda, burası şu anda Şam merkezinde 15-18 kilometre. Yani orada dürbünle İsrail şu anda Hermon Dağı'na yerleşerek, şu en uçta siyah bir şey var, işaret var. İsrail Hermon Dağı'na yerleşerek Şam'ın içerisini şu anda gözetleyebilecek kadar mesafede. Şimdi arkadaşlar bu konu önemli bir konu ve muhtemelen önümüzdeki günlerde bunu daha fazla konuşacağız. Ve şunu da belirtmek gerekiyor ki bir haftadır, bir hafta 10 gündür anlatmak istediğimiz, anlattığımız bu bölgelerdeki gelişmelerin hepsi aslında teyit edildi. Yani daha kimse bahsetmezken bunu burada tartışmıştık. Bu Hama'nın, T4'ün, Tedmur'un çok önemli olduğunu, Türkiye'nin buraları üstlenmek istediğini, buraları almak istediğini, İsrail'in bunu Türkiye'ye bırakmak istemeyeceğini, İsrail'in bu sebepten dolayı buraları vurduğunu 26-27 Mart'taki yayınlarımızda söyledik. Daha o zamanlar pek fazla kimse bundan bahsetmiyordu. Ve artık baktığımızda hem Türkiye medyasından bahsediliyor, hem Orta Doğu medyasından, hem uluslararası medyada var. Zaten ilk başlarda uluslararası medya, yani özellikle İsrail medyası bunu çok yoğun bir şekilde irdeledi. Hatta Reuters haber ajansı haber yaptı bunu ama çok Türkiye ile ilgili bir kısımlarını çok fazla söylemek istemediler veya geç uyandılar. Dolayısıyla bu durum işte şu anda kabul görmüş bir gerçeklik ve Türkiye de bunu kabul ediyor. İsrail zaten açık açık söylüyor. Diğer yandan bu iş nereye gidecek sorusu var ortada. Yani bu iş nereye gidecek? İsrail ve Türkiye çok daha fazla çatışacaklar mı? Daha fazla karşı karşıya gelecekler mi? Hakan Fidan biz çatışma istemiyoruz diyor. Şam yönetimi anlaşmak istiyorsa onların işidir diyor. İsrail de diyor ki biz Türkiye ile çatışmak istemiyoruz ama Türkiye'yi de orada istemiyoruz. Bu işin nereye varacağını şu anda kestirmek zor. Fakat pazartesi günü Donald Trump ile Amerika Başkanı Donald Trump ile İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu görüşecekler, konuşacaklar ve konulardan birisi de budur. Birazdan buna değineceğiz.